Yukarı çıktık. Ve yebsudu ileykum eydiyehum ve elsinetehum bisu ve veddu, onlar sevdiler. Lev tekfurun. Sizin kafir olmanızı onlar seviyorlar. Siz dinden dönseniz de onlar da bir mutlu olsalar değil mi? Ya ne kadar uğraşıyorlar. Ya bırak şu görünmeyen ilaha tapmaktan diyor ya. Gel diyor beraber yaptığımız puta tapalım diyor ya. Beraber yaparız sonra acıkınca yeriz yani. Ne var bunda ki? Görmediğimiz Allah'a tapmaktansa bildiğimiz, kendi ellerimizle hamurunu yoğurduğumuz, acıktığımız zaman da yediğimiz puta tapmak varken diyor. Niye gidip de görmediğimiz bir ilaha tapalım? Veyahut da ortaya bir taş koyarız diyor. Ona gider secde ederiz. Gelir üzerine kuşlar pisler. Öyle bir ilah ki üzerine kuşlar pisliyor ama kimse bir şey yapamıyor. Aciz. Giden üzerinden geçen kuşlara bile ne yapamıyor? Engel olamıyor. Üzerine geliyor işiyor, engel olamıyor. Ama ilah. Adı ilah haşa değil mi? Haşa. Mevla muhafaza etsin. Allah akıl fikir versin onlara. Len tenfa'akum arhamukum. Bak öyle bir şey yaparlarsa o zaman ne olmaz? Onlar akrabalığı gözetmezler. Len tenfa'akum, size menfaat vermez asla arhamukum. Sizin onların akrabanız olması ve evladukum, çoluk çocuğunuz menfaat vermez. Ne zamanda? Yevmel kıyameti, kıyamet gününde. Sakın ha hak yoldan ayrılmayın. Ayrılsanız size kimse fayda vermez. Yafsulu beynekum, sizin aranızı ayırır. Vallahu bima ta'malune basir. Allahu Teala Hazretleri sizin yaptıklarınızı görücüdür. Tamam. Hakkıyla bilendir. Ta'melune, yaptıklarınızı basirun, görücüdür diyor. Birinci ayet-i kerime bu.